Herkese merhabalar. Bugün çilekli dondurma tarifi veriyorum. Yaz aylarında bu sıcak havalarda çok çok güzel oluyor. dört yüz gram çileğim vardı. Temiz yıkadım. Şimdi saplarından böyle ayıracağım ve doğrayacağım. Ben bu dondurmayı biraz farklı yapacağım. Çileklerimi kavuracağım. Bir kaşık şekerle kavuracağım. Robottan geçirmeyeceğim. Böyle çileklerin biraz tane tane olmasını, içinde görünmesini istiyorum. Çileklerin bu şekilde saplarını çıkarıyorum ve hepsini böyle küçük küçük doğrayacağım. Bu şekilde hepsini saplarını ayırdım, dilimledim. Şimdi çok minik minik de yapmıyorum, çok büyük de bırakmıyorum. Zaten bunlar pişince biraz daha küçülecek. Mikserden de geçireceğiz. O yüzden çok minik minik yapmayacağım. Ama isterseniz siz çileklerinizi direkt robottan geçirip parçalayabilirsiniz. Hepsini bu şekilde doğradım. Şöyle uygun bir kaba çilekleri koyuyorum. Üzerine sadece bir kaşık şeker ekliyorum ve ocağa koyuyorum. Ocakta sadece üç dakika pişiriyorum. Çok fazla değil, şekeri eriyene kadar çileklerin sulanmaması için bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Dondurmayı yerken çok fazla sulanmaması için, biliyorsunuz buzlu, buzluğa atıp çıkardıktan sonra erime yapıyor. O yüzden ben bu işlemi uyguladım. Çilekleri soğumaya bıraktık. iki yüz gram sıvı kremayı bu şekilde çırpıyoruz. Bir beş dakika çırpmanız yeterlidir. beş dakikada bu kıvamı alıyor arkadaşlar. beş dakika çırptıktan sonra süt reçeli kullanacağım. Daha önce yaptığım süt reçeli tarifim var. Oradan izleyebilirsiniz. İsterseniz hazır da alabilirsiniz ama hazır her marketlerde bulunmuyor. O yüzden tarifi izleyerek yapabilirsiniz. Aşağıya linki bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. beş kaşık yani iki yüz gram kadar e, süt reçelini ekledim. Tekrar bir çırpıyorum. Bir dakika kadar çırpıyorum. Çok güzel bir krema kıvamına geldi. Şimdi pişirip soğuttuğumuz çilekleri ekliyorum. Dediğim gibi bu çilekleri isterseniz robotta iyice parçalayabilirsiniz, ezebilirsiniz, püre haline getirebilirsiniz. Ama ben böyle biraz çilek parçacıkları seviyorum dondurmanın içinde. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Siz robottan geçirdikten sonra aynı yine kremanın içine boşaltıp tekrar bu şekilde çırpabilirsiniz.
Bir dakika daha çırptıktan sonra kıvamına bakıyoruz. Kıvamı çok güzel. Tam istediğim kıvam oldu. Tam krema kıvamında. Şöyle bir toparlıyoruz ve uygun bir kaba dökeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi biraz böyle çilek parçacıkları var içinde. Onu hissediyorum. Dondurma yerken çok çok güzel oluyor. Çocuklar da çok seviyor çilekleri. İstediğiniz kaba ekle, boşaltabilirsiniz. Evde hangi uygun kabınız varsa içine boşaltabilirsiniz. Bilirsiniz. Bu şekilde hepsini boşalttıktan sonra bir iki defa yere vuruyorum. İçinde hava parçacıkları kalmasın. İyice birbirine geçsin. Üzerine kapaklıysa kapağını kapatın. Değilse bu şekilde benim gibi kapatıp streçle kapatabilirsiniz. Ve dolaba koyuyorum. Bir saat sonra tekrar çıkarıp bir karıştırma yapıyorum. Bir saat geçti. Çıkardım. Bir kere karıştırıyoruz. Bir daha karıştırmayacağız. Bunu karıştırıp dondurucuya tekrar koyduktan sonra bir beş, dört beş saat kadar dondurmamız hazır oluyor. Tekrar üzerini kapatıyorum. Kesinlikle buz tutmuyor arkadaşlar. Çilekleri pişirdiğimiz için buz tutma olayı olmuyor. Bu şekilde dondurucuya atıyoruz. Şöyle dondurucudan çıkardım. Böyle bir iki dakika geçtikten sonra o buharlaşmalar oluyor. Normaldir arkadaşlar. Şimdi dondurmamızın kıvamına bakıyoruz. Çok çok güzel oldu gerçekten. Bakın asla buz tutmuyor. Çıtır çıtır buz sesi yok. Çok çok güzel oluyor. Bu tarifle siz de çileklerinizi pişirip ister rondodan geçirin ister geçirmeden e, direkt kremanın içine atabilirsiniz. Benim bu tarifimi mutlaka deneyin. Çok çok beğeneceksiniz. Çok seveceksiniz. Evde olan malzemelerle çok çok güzel bir dondurma yaptık. İsterse fındıkla e, servis yapabilirsiniz. Ben çok seviyorum fındık aromasını. O yüzden fındık üzerine serptim. Çikolata serpebilirsiniz. Beğenmişsiniz. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.